Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, en son paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.